Hoş geldin Şermin'ciğim, hoş geldin. Buyur lütfen.
Hoş bulduk Ayşe'cim.
Biz de Sevim'in kızının düğününden bahsediyorduk.
Evet.
Ben gidemedim, çok üzüldüm.
Ben bayıldım, bayıldım gelinliğine,
Sen gittin mi?
Hayır, ben de gitmedim.
bayıldım.
Gitmedin.
Allah'ım benim kızıma da nasip etsin öyle bir gelin.
Amin, amin, inşallah.
Kaynanası da bir bayıldım. Cart pembe bir elbise giymiş ayol. Hiç kaynanaya yakışır mı o renk?
Saçlar aceleyle toplanmış. Özensiz, aceleyle giyinilmiş kıyafetler. Demek ki hazırlıklar son dakikaya kalmış. Sadece görünen kısımların tozunu almış. Demek ki uzun zamandır temizlik yapılmamış. Bardaklarda leke kalmış. Bulaşık makinesi bozuk. <gasps> Hazır kek almış. Ay bir de çok yoruluyorum demez mi?
Ayşe Hanım çok güzel yapmışsın her şeyi.
Aa, çok teşekkür.
Harikalar.
Hadi canım oradan. Ben küllütar mıyım? Hemen bulurum, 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 bulurum.
Neyi bulursun Şermin?
Peynirli böreğin diyorum. Acaba tarifini nereden bulurum?
Ay ilahi Şermin. <laughs>